Abi pazarda ucuzluk var galiba. Vallahi yeşiller kapış kapış gidiyor. Şuradan gideyim şöyle. Ha ben üzüm alacaktım ya. Hanım üzüm alacak. Oo. Vallahi seksen lira şey. Neydi ya? Bu ne? Bölünce bölünce. Barbun, barbun yetmiş lira. İyi vallahi. Bu hafta ucuzluk var galiba pazarda. Domates bilmiyorum vallahi ne kadar. Patlıcan yirmi, yirmi beş lira.
İdris kolay gelsin.
Dur bakayım. Hayırlı işler, hayırlı işler. Dur bakayım. Limon ne kadar? Ama limon biraz güzel de. Evet güzel, yüz lira. Evet sulu limon belli, güzel limon yüz lira. Güzel. Biber otuz lira. Bakalım şurada üzümcü vardı. Ucuzsa alayım bari. Neydi o? Şirince'nin üzümü. Var mı orada bakayım? Ana varmış lan. Bakalım ne kadar. Ha, burası işte ya. Bakayım hayırlı işler, hayırlı işler. Ha, iyi.
Evet, hoş geldin abi.
Hayırlı işler, hayırlı işler. Yine Şirince'nin üzümü. İyi elli lira ya. Bu, bu üzüm harika ama çok da güzel ama yüz lira abi ya. Biraz pahalı geldi. Başka? Ha burada da var.
Tane var mı?
Hayırlı işler, hayırlı işler. Kolay gelsin.
Al, hoş geldin.
Şirince'nin üzümleri.
Üzümümüzden al gene bak Şirince.
Alacağım, alacağım.
Aldın mı?
Yok, al, almadım da alacağım.
Geçen hafta aldın, nasılydı? Güzel miydi?
Güzel, güzel. Şey alacağım bu sefer. Onu çekirdeksiz alacağım.
Çekirdeksiz mi?
Çekirdeksiz bunlardan Sultaniye alacağım.
yüz yirmi beş.
Oo.
yirmi beş tane.
Dur.
yüz yirmi beş yap.
Salçalık biber var abi. Bakayım ne kadarmış. Ana yirmi lira. Bedava. Vallahi bedava. Domat da bedava. yirmi lira. Bahçe domatı. Vallahi salçalık biberin fiyatı düşmüş. Abi elli lira değil mi kilo? Hı.
seksen.
Yapma ya.
elli lira üzüm değil o bizim. Bak üzümüm bitti benim. Başka üzümüm yok.
O zaman şey yap bana.
O halden getirenler veriyor abi. Öyle yani bu malla o bir değil.
İyi.
Halde kurumuş mallar getiriyorlar. Bak ben bunu açmıyorum bak. Burada var, açmıyorum. Sapları mapları kurudu, açmıyorum.
Ha.
Yani adam elli liraya böyle satıyor. Ben açmıyorum onu bak.
Sen ondan ver bana. iki kilo. O ne kadar?
elli lira.
İyi. O,
Bazen iki kilo üzüm var oradan abi ya.
o da şirince değil mi?
Buyurun.
Tamam ya, bunlardan ver ya. Nasıl tadı? Sulu değil mi?
Evet, ye tadına bak.
Evet, sulumuş. İyi, karnımı doyurayım bari. Dur.
Üzüm, bal gibi üzüm, bal gibi üzüm.
Vallahi biraz beklemiş ama güzel.
Yok, bekleme değil, dün tezgahtan toplanalım.
Ya.
Evet.
Ama tadı güzel ya.
Hayır bak bu- bugün e, yarına bunlar da öyle olur. Hava sıcak ya.
Ha, bekleyince doğru, hava sıcak. Alıver abi.
Evet. Sağ ol gülüm.
Alıver abi.
Ne kadar?
Tamam, yüz lira.
Ben para işine bakayım. Kasacı sen dur.
Hadi hayırlı işler, hayırlı işler. Karıcığım çok güzel ya. Ama hanımın dişleri olmadığı için
Onu da ben getiriyorum. Onu da ben getiriyorum. Bak herkes beğeniyor.
şey, güzel ya, ben beğendim.
Bak İzmir'in en güzel üzümüydü.
Çok güzel üzüm.
Bravo.
Evet, çok güzel. Çok güzel. Hanımın dişleri yok da ondan bundan alıyorum, rahat yesin. Şöyle tutayım şunu da.
on ikide kestim geldim.
Hadi hayırlı işler.
Öğleyin girdik pazara.
Aa, burada güzel patlıcan varmış ya. Dur bakayım patlıcan. otuz lira, otuz beş lira patlıcan ama güzel patlıcan. Hayırlı işler, hayırlı işler. Şöyle gezeyim mi? Üzüm aldık mı artık ya? Aa, güzel üzümler de var ya. Her yerde var da. Aa, kavun alsam mı lan? Dur iki tane de kavun alayım ya. Benim şurada bir kavuncu vardı. Oraya gideyim. Dur şurada bir gezeyim de. doksan lira muz. Ana portakal seksen lira. Nektarin yüz lira. Hayırlı işler, hayırlı işler. Vallahi güzel ya. Bak mandalina çıkmış otuz beş lira. Ana çok iyi. üç kilo yüz lira. Çok iyi. Dur bakayım şu kavunlardan alayım iki tane ya. Nerede bu kavunlar? Kavuncu. Nerede o ya? Oo, zeytincinin başı kalabalık vallahi, ucuz galiba.
Valla yine yirmi lira mı? yirmi beş lira. Salatalık. Turşuluk salatalık var burada. Evet. Ne kadarmış? elli lira bunlar. Güzel ya. Vallahi turşuluk salatalık. elli lira iyi.
Anne.
Vallahi iyi.
Sen domatesi böyle niye almıyorsun?
Bir bakayım şeyci. Bulamadım ya kavun işi. Neyse kavun almayayım ya. Boş ver, evde kavun var. Evdeki kavun, kavunu kesin. Bu da yirmi lira salatalık. Tezgaha göre değişiyor fiyatlar.
Barbunya istemiyorum abi.
Ha, kavuncuyu gördüm lan. Vallahi burada güzel kavuncu var ama. Bakalım kavun ne kadarmış. Tane elli lira. Ama güzel ya. Neyse haftaya alırım ya. Hayırlı işler, hayırlı işler. Vallahi kavun güzel de. He?
Merhaba abi.
Merhaba, hayırlı işler, hayırlı işler. Sen kavunculuk mu yapıyorsun?
Evet. Geçen hafta görmüştüm abi seni.
Hadi ya. Ha, sizden kavun almıştım değil mi? Ama daha evde var. Haftaya yine alırım. Kavun on numara ya. Kavun da güzel bak, karpuzlar da güzel. Tane elli lira. Vallahi iyi. Bu bayağı büyük bunlar. Ha, yetmiş lira bunlar da. Vallahi iyi. Kavunlar güzel abi. Nerenin o? Denizli, Denizli. Tavası. Haftaya alırım ya. Kavun sezonu daha bitmiyor. Üzüm bitmek üzere de. Gibi. Ana bamya iki yüz lira. Bu yüz lira. Neyse bamya hanım alacaktı ya. Ben almayayım artık. Ben şeyden çıkayım artık yavaş yavaş. Pazardan abi.
Haksız on lira. Evet on lira. Vallahi iyi. Bu biraz iri. yirmi lira. Abi kapatıyorum. Görüşmek üzere.